Üzgünüm. Peri ansiklopedisi bunun için yapabileceğim hiçbir şey olmadığını söylüyor.
Ay nasıl olmaz canım? Bir kızım su çiçeği, öbür kızım da yakalanmak üzere belki. Ay bir şeyler yapmalıyız.
Duducuğum, Taceddin'i duydun. Bunun için yapılabilecek tek şey şu insanoğlunun bulduğu aşı.
Yani?
Yani Çilekçim, bu hastalık bulaştıktan sonra yapılabilecek hiçbir şey yok.
Ay, şimdi ben de kaşınmaya başladım.
Ay korktuğum başıma geldi. Görüyor musun Taci yani? Biz periyiz ve şu anda elimiz kolumuz bağlı.
Ya. Ya, ya.
Anne, senin de yüzün teyzem gibi kızarmaya başladı.
Eyvah! Yoksa ben de mi su çiçeği oluyorum?
Maalesef evet. Bana söylenmeye hiç hakkın yok Dudu. Eğer zamanında beni dinleyip aşı yaptırsaydın bu başımıza gelmeyecekti.
Taci sinirlendirme beni.
Aa, bir dakika çocuklar lütfen. Aranızda tartışmayın da hastalığın başka fanilere bulaşmaması için bir çözüm bulalım.
Kime mesela?
Mesela Yavuz'a, Saad'a, Firuze'ye, çocuklara, ne bileyim diğer bütün fanilere işte. Ha şimdi Eda hastaneden döndükten sonra onunla konuşalım. En azından birkaç gün sizlere burada şatoda bakarız, tamam mı? Çünkü annenle bana hastalığın bulaşma riski olmadığı için sizlerle daha iyi ilgileniriz, daha iyi bakarız.
Harika fikir. Hay aklınla bin yaşa Perihan.
Taci, bu hastalık kaç gün sürer?
Belli olmaz. Bazen bir iki hafta, bazen daha uzun.
Of of! Ay kızlarım hastalandı diye mutlu olacağım aklıma gelmezdi. Of of!
Ay sen niye havalara girdin böyle? Sinirin minirin geçti.
Tabii geçer. Düşünsene kızlarım benimle birlikte kalacak ve hastalık onlara geçmesin diye damatlarım da buraya gelemeyecek.
Anne!
Anne deme. Hadi yukarı çıkalım. Seni güzel yatağına yatırayım. Dinlen orada. Hadi bakalım. Aa Peruş'cum, biz de bu arada bir çözüm bulalım. Çilek yarın aşıdan nasıl kaytaracak?
Sen çık, sen çık, ben bakarım. Bu da neyin nesi böyle?
Sadık ve Avni Betüş'ün kafesine girmek üzereler. Orada herkes donmuş.
<gasps> Ben hemen düzeltirim. Haber verdiğiniz için teşekkür ederim. Gerisini de sonra düzeltirim artık.
Ah kuyruğum.
Ah, Taceddin'cim sen de yukarı gelmek ister miydin?
Gelmez miyim? Gelirim tabii. Bu durumda sizi yalnız bırakamam Perihan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.